Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir uhu yapışkan kalem
Şöyle yapalım. Kalemi göster arkadaşlarına.
yapayım işi.
<laughs> Evet, bir sürü şeyi var, ucu var değil mi?
Ucu çıktı. Nasıl yapalım?
Evet, şunlardan var. Ne bunlar böyle?
Uhu.
Toplar diyelim. Böyle değişik değişik aktiviteler
Hayır, uhu. Uhu var bir de.
yapabiliyoruz.
Onlar uhu.
Tatlım uhu o. Elindeki uhu anneciğim.
Ha.
Bunlar böyle pompon diyelim biz bunları, tamam mı? Şimdi yarısını yapmışsın zaten değil mi? Eteğini yapıştırıyoruz ama ilk başta şuna yapıştır. Kağıda yapınca olmuyor. Buna yapınca oluyor. Tamam, al bakayım. Hah. Şimdi biz elbise etek pardon.
Yapıştırın.
Aa bak ne yapalım biliyor musun? Onu yapalım, keselim. O kenarını bir tane şu bebeğinin üstüne yapıştırabiliriz.
Tamam.
Tamam mı?
O zaman ayıcımı
Tamam bakalım bir yapalım, en son ne yapacağımızı karar veririz. İlk başta eteği bitir anneciğim, eteği bitir. Eteğin modeli çıksın. Çok güzel olacak. Ben de yapabilir miyim?
yapabiliriz.
Getir bakayım. Tamam sen yap. Çok güzel olacak bence. Bak burada eldiven var, şapka var, atkı var.
Bunu çıkartıyor senin işte. Döşeteyim mi?
Bakalım. Ben nasıl yapacağım? Senin tutman lazım bunu ama. Tut bakayım. Dur. Anneciğim iyice bas. Tamam. Hadi bak. Ay ben yapacağım. Ya.
Şöyle aslasından tutun anne.
Onu ben yapacağım. Yapışkanlığı gitti. Dur.
Oraya da yapıştı.
Hop.
Bana yaşadım.
Ay iyi yapamadım. Ben biraz yapayım öyle gelelim, tamam mı?
Tamam arkadaşlar. Şimdi
Şimdi bayağı bir bitirdik. Etek ucuna geldik. Burada beyaz sıra yapacağız. Bu bitti sayılır. Sonra üstünü yapacağız.
biz de böyle yapmaya çalışıyorduk ama böyle oluyor mu?
Evet olmadı değil mi öyle? Leyla gel buraya. Leyla.
Buraya yaptık şimdi. Ondan sonra buraya geçtik.
Evet. Evet üstüne geçtik şimdi. Ama bunu da şey yapacağız. O çiçeklerin üstünü kapatmayalım. Beyaz taraflarını yapalım çünkü bunlar yetmeyecek.
Şuraya.
Evet onları da yapacağız ama o çiçeklerin üstünü yapmayalım. Bu pomponlar yetsin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs> Yapıyoruz.
Biliyor musun? Çok güzel olacak bence. Hadi. Ne oldu?
Şöyle komik bir şey yap.
<laughs> Ne oldu? O zaman biraz daha yapalım. Tekrar öyle geliyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Ay var ya çok güzel oluyor. Devamı bebeğin üstünde. Evet. Yapıştır anneciğim. Bastır biraz. Kaldır kaldır. Arkası açık kaldı. Önünü göster. Hayır indirme. Dönder bana. Dönder arkadaşlarına. Dönder. Dönder anneciğim.
Buna da bir ayakkabı yapsak.
Çok güzel oldu ya. Bir şöyle önüne tut bebeği.
Böyle yaptık arkadaşlar.
Var ya muhteşem oldu.
Bakın.
Bir daha göster. Ay bayıldım ya.
<laughs> Saçını at kul yapsak şöyle saçlar.
Şuna bak Zümrüt. O öyle peçeteyle yapmıştık, kaldı o öyle. Sonra şuradaki tokayla yapalım.
Böyle buradan kestiysek.
Daha sonra yaparız. Ay olmaz annem, oradan kestirsen fırlar oradan. Bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Bu videomu unutmayın.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.